Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna'nın Herson bölgesinde yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Herson temalı yeni çalışmamıza geçmeden önce özellikle bizleri takip eden siz değerli izleyicilerimizden kanalıma abone olma konusunda destek beklediğimi belirtiyor ve şimdiden hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın iki yüz altmışıncı gününde Ukrayna adına beklenen zafer haberi bugün geldi. Ukrayna birlikleri Herson bölgesinde Dinyeper Nehri'nin batısında bulunan Rusya'nın işgali altındaki Ukrayna topraklarının tamamını an itibariyle işgalden kurtarmış bulunuyor. Herson bölgesinde uzun bir süredir savunma pozisyonundan taarruz pozisyonuna geçen Ukrayna birlikleri arzuladıkları hedefe bugün ulaşmış bulunuyor. Ukrayna birlikleri Herson bölgesinin kent merkezi başta Herson olmak üzere Dinyeper Nehri'nin batısında bulunan birçok yerleşim yerini Rusya'nın işgalinden kurtardı. Herson bölgesinin Dinyeper Nehri'nin batı yakasında kalan topraklarının tamamında artık Ukrayna'yı temsil eden mavi bayraklar dalgalanıyor. Bölgede gerek Ukrayna birliklerinin taarruza geçmesi ve ardında ise Rus birliklerinin Dinyeper Nehri'nin batı yakasından çekilme kararı alması Ukrayna birliklerinin bu bölgeyi çok kısa bir zaman diliminde kurtarmasına önemli bir zemin oluşturdu. An itibariyle Dinyeper Nehri'nin batı yakasında bulunan tüm Rus birlikleri Dinyeper Nehri'nin doğusuna püskürtülmüş durumda. Ukrayna birliklerinin savaşın iki yüz altmışıncı gününde Dinyeper Nehri'nin batı yakasında bulunan Rusya'nın işgali altındaki Ukrayna topraklarını an itibariyle kurtarması Herson bölgesinin kent merkezi Herson'da meydanlarda kutlandı.
İşte değerli izleyiciler, bölgeden gelen görüntülerde de gördüğünüz gibi meydanları dolduran Ukraynalılar Herson bölgesinde Dnieper Nehri'nin batı yakasında bulunan topraklarının Rusya'nın işgalinden kurtarılmasını bu şekilde kutluyorlar. Gördüğünüz gibi gerçekten meydanlarda önemli bir coşku var, ellerinde Ukrayna bayrakları ve araçların eşliğinde bu zaferi kutluyorlar. Bu arada bölgeden gelen görüntülerde ise Rus birliklerinin Dnieper Nehri'nin batı yakasını terk ederken arkalarında ise çok sayıda yakılmış, terk edilmiş askeri araç bıraktıkları görülüyor.
Это была большая-большая кацапская столовая.
Я не знаю, хто там віджимає танки, щось таке, але ми віджали вертольот. Перший батальйон, двадцять восьма бригада. Вертольот, схоже, він був український. Тепер ми його повернули.
Evet değerli izleyiciler, bu hamleyle birlikte uzun bir aradan sonra ilk defa bir bölgenin kent merkezi Rusya'nın işgalinden kurtarılmış oluyor. Ukrayna birliklerinin bugün itibariyle Dnieper Nehri'nin tamamını Rusya'nın işgalinden kurtarması Ukrayna birlikleri adına özellikle savaşı sürdürmede çok ciddi bir moral ve dürtü olacak. Bu arada hemen şunu belirtelim değerli izleyiciler, Dnieper Nehri'nin batı yakasında çekilmek zorunda kalan Rus birliklerinin özellikle böyle şartlarda Herson ve Kırım arasında kalan bu bölgede de tutunmaları biraz zor gibi görünüyor. Kimi yerel kaynaklar ise Herson zaferiyle Ukrayna birliklerinin bundan sonraki hedefinin Kırım ve Herson arasında kalan toprakları kurtarmak, ardından ise Kırım'a yönelmek olacağını dile getiriyor.
Bu arada Ukrayna birliklerinin Herson bölgesinde önemli bir zafere imza attıkları bir sırada kimi yerel kaynaklar ise Ukrayna birliklerinin bir diğer hamlesinin ise Luhansk bölgesinde olabileceğini dile getiriyor. Aynı kaynaklar Ukrayna birliklerinin önümüzdeki yakın günler içerisinde kademeli bir şekilde Luhansk'ın işgal altındaki topraklarını adım adım kurtararak Luhansk kent merkezine doğru ilerleyebileceğini dile getiriyor. Evet sevgili izleyiciler, Herson bölgesinde Dinyeper Nehri'nin batı yakasında bulunan Rusya'nın işgali altındaki toprakların an itibariyle kurtarılması sonrasında Ukrayna haritasında, bir diğer ifadeyle Herson haritasında nasıl bir değişiklik yaşanmış ona bir göz atalım. Evet sevgili izleyiciler, Herson bölgesinde yaşananlara ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.